Doruk dokuz yüz yetmiş sekiz bir de Diamond göndermiş. Çok teşekkürler kral. Abi size bir şey söyleyeyim mi? Bizim gibi erkeğe öyle kolay değil bu işler.
Adam, adam.
Buki elli dokuz beş lira göndermiş. Bro Tekirdağ gel. E, altın serisi içelim Tekirdağ'ın en güzel yerinde.
Adam, adam.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sizde böyle bir yenge varken ben ye- yani e, Tekirdağ değil, ne diye gideceğiz? Oğlum size bir olay anlatayım. Bak çok sevdiğim bir abim, isim vermeden anlatayım. Abi e, abinin uğraştığı işle alakalı diyor ki Mardin'de diyor seminer var diyor. Amına koyayım. Bu ciddi bir olay. Çok da taze bir olay. Mardin'de diyor seminer var diyor. Evli. Halbuki amına koyayım. O pavyon dörtlüsü var ya, orada evli olan o. He.
<laughs>
Abi neyse gidiyorlar, takılıyorlar falan filan.
Oha, neye bak.
Abi ee, böyle gençlerle gençlerle takılıyorlar. İşte kız da o takılacak e, hanımefendi de soruyor. Diyor ki şey var mı diyor, yani sen diyor belli diyor otuz beş otuz altı yaşındasın diyor, evli misin diyor. Bizim agada yok diyor amına koyayım. Ne diyecek kıza? <laughs> Ya pavyonda değiller yani normal e, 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 arkadaşın arkadaşı falan o ayak. Ablaya da işte seminere gidiyorum falan filan diyor. Abi ertesi gün hanımefendi öğreniyor amına koyayım evli olduğunu. Agayı tehdit ediyorlar amına koyayım. Aga geldi bana dedi ki WhatsApp dedi görüşmelerini dedi sildim dedi, sıkıntı dedi olur mu abi dedim, arşivle diye bir şey var dedim amına koyayım. Arşivle var ya Instagram'da. Hakikaten mi dedi amına koyayım.
Hı hı.
Aradık ablayı. Dedik böyle böyle biz dedik sildik dedik WhatsApp konuşmalarını senden dedi. Nereden falan filan. Kız amına koyayım. Bir çıkardı. Şu an bir göt yanması var. Yani Allah kimse yani e, ve aganın Hacı Hoca falan filan şeyler var böyle. Eee yakaladın.
Abo!
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Diyor ki benim diyor dalgaya diyor kaynar su atarlar diyor. Yani şu an durum ne vaziyette bilmiyorum amına koyayım. Ama ya yapmayacaksın abi bak evli yani hayatında bir kadın varken yapmayacaksın kardeşim. Ben yaptım, ben yandım amına koyayım bir kere biliyorsunuz. Ee, abi bak ben yakalanmam, ben çakalım, böyle bir şey yok. Bak ben en cinini ayakta sikerim. En tilkisini ayakta sikerim. Benden kral bu işleri yapabilecek adam ben de tanımıyordum. Ben patladıysam ki bunu benim yakın çevrem ıvır zıvır herkes bilir. Ben patladıysam bu dünyada bak patlama...
Ha, çok çok bağırma da.
Yok yok bir şey olmaz. O biliyor onlar canım. Ben, ben her şeyimi de anlatırım. Çünkü bir kere göte girmiş her şeyi anlatayım karşı yarın öbür gün çünkü çıkacak karşısına bir şekilde. E, sıkıntı olmasın.
Yani.
Ben şu an her şeyimi biliyor benim. E, e, ben patladıysam bu dünyada bu işte patlamayacak adam yok. Bak iddialıyım. İstediğinize sorun. Çevremdeki eşim, dostum, arkadaşım. Ben patladıysam benim bir tane patlayışım var hiç unutmuyorum. Lise iki, lise üç Dilko'ya gidiyorum. Dilko Bakırköy dershaneye.
Abi amına koyayım kızla kahvaltı yapıyoruz. Börekçiye götürmüşüm. E ne yapacaksın amcık, o zamanın şartları o onu gerektiriyor. Şimdi götürürüz hepimiz falan. O zaman mahalledeki börekçiye götürüyorduk. De bir tane okulda var, bir tane de ders. Ya bu orospu çocukluğu bu. Beyler bu gerçekten güzel, övünülecek.
Adam, adam.
Yani o benim üç tane dört tane sevgilim var. Bunlar güzel şeyler değil. Ya bizimki çocuklukta aptallıktı. Kafamı sikeyim. En pişman olduğum şeylerden biridir. Sadakat dünyanın en güzel şeyi. Bunu belki şu an ne kadar anlatsam anlamayacaksınız ama belirli bir yaştan sonra bu sizde oturacak. Ben de oturduğu gibi hiç canınızı sıkmayın. Bir tane dershanede yapmışım. Bir tane de okulda var. Tamam mı? Amına koyayım o zaman da Nokia'nın telefonu var. Zır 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 çalıyor amına koyayım. Ben de, de kıza tam bir şey gösterirken açmadım telefonları. Telefondan bir şey gösteriyorum. Pat dershanedeki kızdan bir de aşkım nerede kaldın?
Hayda.
Telefonu aldım. Bak kıvrak zekaya bak. Amına koyayım yılan. Ya dershanede üniversite sınavına şey e, üniversitenin üstüne master sınavına hazırlanan ablalardan biri beni çok seviyor. Bana aşkım diyor falan filan o. Ben de kıza cevap olarak abla geliyoruz ya problem. Hani sevgiline de yaparsın ya böyle arada. Abla tamam niye kızıyorsun ki falan he. Ona bağladım. Hem onu kandırayım hem onu kandırayım.
Yo- yok artık.
Bak zekaya bak. Nereden nereye çevireceğim bak. Çevirdim de amına koyayım. Çevirdim de lan. Tabii canım çevirdim amına koyayım. Ona abla yazdım, o da ha tamam tatlım yazdı. Ona da dedim görmüyor musun dedim ya abla diyoruz dedim amına koyayım. Hayırdır dedim abla dediğimiz şeyle mi falan. Ha tamam dedi kusura bakma falan.
Yok artık ya.
Oradan yırttım ama amına koyayım kıllanmış. Hiç unutmayayım bir gün bizim de e, Bakırköy'ü bilenler bilir. Dilko tam tren istasyonunun karşısında amına koyayım. Bunlar birbirinin tabii isim soy ismi çok iyi kız hafızaya. Orada isim soy isim yazıyor.
Yani.
Ha, dershanedeki şey diyor hayatım diyor biz diyor ben diyor Burger King'deyim diyor. Gel de diyor sana yemek ısmarlayayım dedi. Ananı sikeyim o zaman da para yok zaten dayı.
Adam, adam.
Bedava Burger King mi? Anasını sikeyim dedim hemen geleyim dedim amına. Abi Burger King'in içine bilir misiniz? Bakırköy'deki Burger King'i hemen Cumhuriyet Meydanı'nın girişinde, tren istasyonunun yanında bahçesi bahçesi vardır. İçeri girersin menünü alırsın. Daha kapıdan içeri girdim. Dershanedeki flört,
<laughs>
okuldaki flört, asıl bombayı yakala, okuldaki flörtün annesi.
<chuckles>
<laughs>
O o.
Bunları görünce benim elim ayağım titredi zaten. Dedim ananı avradını sikeyim bana dedim nasıl bir tezgah yaptınız beni dedim nasıl bir teşkilata düşürdünüz bir ele falan filan. Abi kız geldi yanında annesi olan daha özgüvenli. Şimdi annesi var sana. Lan amına koyayım millet de yemek yiyor. Biz de Bakırköy'de fişez. Kafa üç numara kaçta faça falan filan elinde tesbih amına koyayım. Tabii canım paramız yok şeklimiz var. Zayıfız mayıfız yani şatafatlıyız anladın mı? Abi bir tane resmim var ya kelmel böyle tabii. Yani e, dershanede mershanede starım amına koyayım. Tabii canım. Abi neyse bana bir tane koydu anasının yanında tokadı. Annesi tuttu bana dur kızım dedi değmez değmez. Diğer o dershanedeki geldi suratıma balgamı bir koydu amına koyayım. Amına koyayım işte unutmuyor. İyi iyi de buraya gelmişti. Gözümün hemen altına balgamı bir koydu böyle dershaneye amına koyayım bir ay gitmedim.
Ay.
Gidilir, gidilir mi lan o olayın üstüne dershaneye? Böyle tatlı bir anı var. Yani patlıyorsunuz abi, er ya da geç patlıyorsunuz.